Türkiye'de ilk Zor Gün Mapfre sigortası Evkur'dan. İşten çıkartma, hayat kaybı ve maluliyet, depremde mağduriyet. Evkur'a ödeyeceğiniz her taksit sigortalı.
Keşfet, zirvede kalplerimizin atışını hisset. Birlikte dalalım maceraya. Durma bu yaz. Yeni hikayeler yaz. Coca-Cola'yla.
İçindekine bak.
Beyler, ayıp oluyor.
İçindekini görsen inanamazsın. Yoğun çikolata lezzetine dayanamazsın. Algida bum bum, Algida bum bum, Algida bum bum.
Jolly'den Türkiye'de bir ilk geçken rezervasyon. Artık
Yaz geldi, ofiste fenalık geldi.
Herkes tatile gitti, biz kalı kaldık.
Bu saatten sonra uygun fiyata tatil mi yapılır?
Yok. Geçken rezervasyon var. Erken rezervasyonu kaçırsan bile %35'e varan avantajlar, yüzde gülücükler yaratan fırsatlar var. E hadi geç olsun sizin olsun. Geçken rezervasyon sadece Jolly'de.
Jolly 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 ile çıktım tatile.
Daha güzel, daha mutlu, sevgi dolu bir dünya için, burunların selameti için. Rexona kullan. Sadece duş yetmez. Duştan sonra Rexona.
Şöyle deniz kenarında şirin bir butik otel güzel olurdu. Ama henüz nereye gideceğinize karar veremediniz. Ne yazık ki birçok web sitesinde yalnızca belirli bir konum için arama yapabilirsiniz. Ama Trivago farklı. Trivago'da rahatlıkla haritayı kullanabilirsiniz. Dilediğiniz bölgeyi inceleyerek haritada gezerken Trivago size arama tercihlerinize uygun otelleri göstermeye devam eder. Kendinizi tek bir yerle sınırlamayın. Bırakın Trivago ideal otelinizi sizin için bulsun. Otel mi? Trivago.
Yarın çok geç olmadan onu sıkı sıkı sarıl al.
Cornetto Karadut. Karadut ve kaymaklı dondurmanın çıtır çıtır külahla mükemmel uyumu. İlk adımı Cornetto'yla at.
Yeni Nivea Dry Fresh deodorantı test ettiniz mi? Ben günlük hayatımda test ettim.
Ben de test ettim.
İşe yarıyor.
Kuru ve ferah. Yeni Nivea Dry Fresh Sprey ve Rolon'la 48 saat kuru ve ferah. Günlük hayatta test edildi.
Enfes karamel, kaymak ve balbademli dondurmanın baştan çıkaran buluşması. Yeni Kartdor Balbadem Karamel Kaymak. Kartdor'la alkışlar sana.
Neredeyse hazırsın. Güzel bir kokuyla mis gibi olacaksın. Ama tam o sırada ne kapaklar ne kalpler kırılsın diye Aks şimdi yepyeni şişesinde.
Merve Hanım sanki burada tuğladan bir şey örülmüş. Ne örülmüştür? Sur.
Ya bilmiyorum şu anda.
Apostrofun Türkçe adı.
Ha, ara bul. Çapraz.
Çapraz değil.
Bölme.
Delmekle alakalı bir şey herhalde.
Herhalde matkap olduğuna göre.
Muz çiçeği.
Muz çiçeği. Hayır.
Bütün üç harfli meyveler gidecek şu an.
Üç harfli. Kuduz. Değil. Durdurdun.
Niye durdurdun? Kırpıntı be, aman be.
Ah. Bence bir harf daha alın.
Ali İhsan Varol'la Kelime Oyunu. Her gün TV2'de.
Telefonlar, adresler, restoranlar, eczaneler, resmi daireler ve ustalar için
118 80 80.
Eve gelmenin hazzı artık bir başka. Yeni Magnum Çeri Çeri şimdi mini boyunda. Beyaz çikolatalı dondurma, enfes vişne sosu ve %100 Magnum çikolatası. Yeni Magnum Mini Çeri Çeri ve badem ile hazzı ciddiye al.
Koltuk altlarımız. Çoğunlukla önceliğimiz olmuyor. Ağda yapıyoruz, jiletle alıyoruz, cımbızlıyoruz. Ancak koltuk altımızın da bakıma ihtiyacı var. Karşınızda yeni Dove, bugüne kadar en iyi koltuk altı bakımı yapan Dove formülü. Daha yumuşak, daha pürüzsüz koltuk altları için. Yeni Dove Antiperspirant Deodorant. Koltuk altlarınız için bugüne kadarki en iyi Dove bakımı.
Çocuklar %100 masum, doğal ve tazedir. Bu yüzden %100 onlar için yapılmış bir atıştırmalığı hak ederler. %65 taze sütlü kremasıyla enfes Kinder süt dilimi. %100 çocuklar için.
Palette Deluxe, Türkiye'nin bir numarasından.
İçeriğindeki mikro yağlarla derinlemesine bakım 6 haftaya kadar kalıcı parlaklık.
İstediğin renk, istediğin sen.
Palette Deluxe, şimdi 28 renk seçeneğiyle. Schwarzkopf, profesyonel saç bakımı.
Sizin için.
Ezber bozanlar için efsane Pepsi Twist geri döndü. Siz hala denemediniz mi?
Cep telefonunuzu Evkur'dan alın, 24 ay taksitle ödeyin.
The deployment of the planet's first robotic police unit.
Robot Chappie.
Drop your weapons. You're under arrest.
With artificial intelligence is way too unpredictable.
O insanlığa hizmet eden bir robottu.
Problem for me.
Bir yazılım her şeyi değiştirdi.
If you want to survive, Chappie, you must fight.
Değişime ve mücadeleye tanık olun.
You hurt my people!
Robot Chappie bu akşam Kanal D.
I'm alive. I am Chappie.
Küçük ev aletlerinizi Evkur'dan alın, 24 ay taksitle ödeyin.
İçindekine bak.
Beyler, ayıp oluyor.
İçindekini görsen inanamazsın. Yoğun çikolata lezzetine dayanamazsın. Algida bum bum, Algida bum bum, Algida bum bum.
Makyaj yapmayı seviyorum. Peki ya çıkarmak? Artık çok kolay. Yeni Nivea Expert Micellar Makyaj Temizleme Suyu, siyah çay özlü formülüyle uzun süre kalıcı makyajı ve maskarayı çıkarır, cildin tekrar nefes almasına yardımcı olur. Yeni Nivea Micellar Expert Makyaj Temizleme Serisi. Makyaj artisti Rıfat Yüzüak, yeni Nivea Expert Makyaj Temizleme Serisini öneriyor.
Enfes karamel, kaymak ve balbademli dondurmanın baştan çıkaran buluşması. Yeni Kartdor Balbadem Karamel Kaymak. Kartdor'la alkışlar sana.
Kapi Palpi. Bir dolu parçacıkla bir dolu eğlence.
Mucizelere inanır mısınız?
Alman mucizesi akıllı sürahi Brita ile tanıştım. Brita musluk suyunu filtreliyor. Lezzetli su hep elimin altında oluyor. Ben akıllı çözümü Brita ile buldum. Siz de alın, lezzetli su sizin de elinizin altında olsun.
Beko klimalarla bu yaz evinizin havasını yumuşatın. Yumuşak hava düğmesi sayesinde soğuk hava otomatik olarak tavana yönlendirilir. Böylece direkt üstünüze gelmeden, rahatsız etmeden serinletir. Hem faturalarınızı hem evinizin havasını yumuşatan Beko Inverter klimalar 99 liradan başlayan taksitlerle.
Bu Ebru, Kankitosu'nun doğum gününü unuttuğunu fark etti. Kankito tepkili, Ebru ise perişan. Ne diyeceğini bilemez bir halde. Derken hop Sprite ve çarpan ferahlığı. Yani bu sular falan temsili aslında, şu an Sprite içiyor. Ve bu sayede dönüp diyor ki ya kızım ben senin bir yaş daha yaşlanmanı nasıl kutlarım acaba? Kankito ile barıştılar. Harikalar. Sprite, çarpan ferahlık.
Efecan güne Nugger'la başladı. Hadi Efecan. Program yoğun. Oradan oraya koşup hiçbir şeyden geri kalmamalı. Cool çocuk. Sevgilisini de unutmadı. Nugger Oreo'yla her şeye yetiş, hiçbir şeyi kaçırma. İkisinin arasında durma. Nugger'la.
Kim demiş tuvalet kağıdı çok yumuşaksa dayanmaz hemen parçalanır diye? Selpak ön yargıları siliyor. Tuvalet kağıdını şöyle seriyoruz. Islatıyoruz. Gelin bakayım siz de. Ya bak düşmediler. Oo. Selpak Deluxe pamuk katkılı tuvalet kağıdı. Çok dayanıklı. Üstelik Türkiye'nin en yumuşağı.
Yeni Cornetto Disk Toblerone. Toblerone çikolatası, enfes dondurma ve çıtır çıtır külahın mükemmel uyumu. İlk adımı Cornetto'yla at.
Yeni Hobby Glamour Care duş jeli. Duyguların sihrini keşfet. Her seferinde daha fazla özgür ol. Farklı olmanın tadını çıkar. Işıltınla kontrol et her şeyi. Güçlü parfüm etkisiyle yeni Hobby Glamour Care duş jeli. Kontrol sende.
ETS'nin sihirli dünyası seni bekliyor. Tatil planların son dakikaya kaldıysa senin için yaz fırsatları avantajlarla devam ediyor. ETS ile dünyalar senin olsun.
Aç, aç, aç hadi sakın yeme. Hadi bir daha kokla, kokla, sakın yeme. Sür, sür, sür hadi sakın yeme. Keyfini çıkar, sakın yeme.
En lezzetli duş jelinin keyfini çıkar. Palmolive Body Butter.
Sakın yeme.
Palmolive.
Colgate Total ile hayata hazır mısın? Bakışları üzerine çekmeye, kelebeklerin uçuşmasına. Colgate Total sıradan diş macunlarının aksine diş, dil, yanaklar ve diş etlerini temizler ve korur. Sen de sağlıklı bir ağzın verdiği özgüveni yaşarsın. Colgate Total ile hayata hazır ol.
Fikirlerini tazelemeleri gereken tam o an geldiğinde lezzetli bir Kinder Pingui arası iyi gider.
İçi taze sütlü krema, dışı serin çıtır çikolata. Lezzetiyle Kinder Pingui tazelesin fikirleri.
Kim demiş parfümlü tuvalet kağıdı cilde zararlıdır diye? Selpak ön yargıları siliyor. Selpak'ın özel teknolojisi sayesinde parfüm rulonun ortasına uygulanır, cildinize temas etmez. Gönül rahatlığıyla kullanırsınız. Mis gibi. Hassas ciltlere de uygun, çocuklara da. Kokar çocuğum. <laughs> Selpak pudra kokulu tuvalet kağıdı. Oh mis.
LG 123 santim NanoCell UHD 4K Smart TV 4499 lira. Peşin fiyatına 10 ay taksitle hiç peşinatsız, kredi kartsız Evkur'da.